Virat yanımda olmayacak. Bana sürekli hadi Sayı, uyu artık demeyecek.
Sayı, artık kendi odan var ve bu yüzden çok mutlu olmalısın, değil mi? Ama Virat'la aynı odayı paylaşmak zorunda olmadığın için pek mutlu görünmüyorsun.
Sayı yanımda değil ama onun şalını saklayacağım. Böylece Sayı'nın yokluğunda bana onu hatırlatacak.
Virat şimdi çok mutlu olmalı. Benden kurtulduğunu düşünüyordur. Artık kafasını şişiren kimse yok. <gasps> Bu çok güzel. Böyle bir kolye istediğimi nereden biliyorsun?
Sayı giderken bunu bırakmış. Ne yapacağım şimdi ben? Sayı'yı odaya geri çağırsam? Hayır. Ya o benden uzak kalmaktan mutluysa?
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.